Zuri, Stuart, elleri yıkadık mı?
Aa, yapma. Kim demiş kirlenmek kötü diye?
Aa, bilim demiş. Ayrıca eminim fark etmişsindir. Stuart'ın mikrop fobisi var.
O eski versiyondaydı. Hudson pislik ve mikropla yaşarsan bağışıklığımın artacağını söyledi.
Biz Luke'la yaşıyoruz. Ölümsüz olabiliriz.
<laughs> Kusura bakma ama hayatımda bundan daha saçma bir şey duymadım.
Yani tuvaletten çıktıktan sonra bile ellerini yıkıyor musun?
Evet, tabii yıkıyorum. Ayrıca elini sıktığıma pişman oluyorum.
Hayır. Bence çocuklar kendi kendilerine bakabilir.
Bir bakıcısın. Hayatın tamamıyla çocukların kendilerine bakamayacağı gerçeğine dayalı.
Jessie sakin ol. Hudson her ne yapıyorsa işe yarıyor. Stuart'ın şu tatlılığına bak.
Zuri, ileri gitme.
Aa, çok haklı. Eskiden beş para etmez haldeydim. Aynı senin gibiydim yani.
Beş para etmez değilim. Çocuklar duracağı yeri bilmeli.
Bu kadar çok endişelenmesene. Ne derler bilirsin. Bunların 9 canı var.
Kedilerin 9 canı var.
Kesinlikle. Bu yüzden o kediler büyüyünce istedikleri gibi yaşıyorlar.
Çocuklardan bahsediyoruz.
Kedi, çocuk. Ne farkları var ki?
Oo, harika. İyi ki çocuk doktoru değilsin.
Bak, yetenek yarışmasından hemen önce bazı şeyleri bilmen gerekiyor. Bu en bilinen majör gamdır. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Şimdi sen dene. Do. Ha, biraz daha pes.
Do.
Do. Biraz daha pes.
Do, re, mi, fa, fa, fi, fo. Do. Harika oldu.
Biraz sonra minör gam üzerinde çalışacağız ama önce bana AB pozitif kan gerekiyor.
Vay canına. Gözlem evinin kapalı olması kötüydü. En azından temiz hava aldık.
Burası New York. Metroda yanıma oturan adamdan sonra hiçbir şey temiz gelmiyor.
Hey, çocuklara yeni kelimeler öğretiyordu.
Evet, o kelimeleri kullanırsa ağızlarına biber sürerim.
Anlaşılan gözlemevi başka bir zamana kaldı. Meraklanma. Yakında tekrar görüşeceğiz.
Harika. Bu hafta sonu nasıl?
Dur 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 dur, yavaşla bakalım. Yeni Stu boynuna tasma takılmasını hiç sevmiyor. Zamanı gelince bakacağız.
Ne zaman istersen ben hazırım. Umarım geç olmaz. Telefonun başında bekleyeceğim. Biraz ağır ol Zuri. Heveslenme, heveslenme.
Bakın hala güzel bir yıldızlı gece geçirebiliriz. Pencere pervazından da yıldızlara bakmak mümkün.
Ne? Çocuklar pencereden mi sarkacak? Aşağı düşerler. Baş belası atsın.
Ha. New York'ta fazla yıldız görünmüyormuş demek.
Ünlüler barında Jessie Ryan Gosling'i gördüğünde kafasında uçuşan yıldızlar hariç. <laughs>
Evet, bir an yıldızlara dokundum sandım.
Pekala. Madem bol yıldızlı bir gösteri istiyorsunuz, şimdi sıkı durun. Kim havai fişek istiyor?
Ben!
Ah harika. Yani bu acayip havalıymış.
Yasa dışı havai fişeklerle mi dolaşıyorsun?
Ne var? Benim elimde olmasınlar da kötü niyetli insanların elinde mi olsunlar yani?
Bence o insan sensin.
Biraz sakin olur musun lütfen? Ben koca bir yetişkinim. Eğlencenin ateşini söndürme. Ateşi söndürmeliyiz. Ateşi söndürmeliyiz.
İşte bu yüzden saksılara havai fişek atmaca oynamıyoruz.